Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Ben Mehmet Ali. Bugün gördüğünüz gibi yine hayvanlarımızı otlatmaya çıkardık. Karnlarını yine doyuruyoruz. Gördüğünüz gibi daha hava sıcak. Geçenki videodaki yere gitmedim. Bugün biraz farklı yerdeyim. Biraz da ondan yayılmak istemiyorlar. Daha hava sıcak. Bir de karnları daha tok sabahtan güzel doyduğu için. Bugün kurbanlık sattıklarımız, kurbanlık koyun sattık. İki tane kuzu sattık. Yani koç diyelim biz onlara. 6,5-7 ay civarlarında. Yine bizim koçun kuzularından Dorper melezi. Onlardan sattık. Onlar da şu an hayvanın içinde. Bir tane de koyun sattık. Koyunun sıkıntısı vardı. Ondan sattık. Yoksa koyun satmayacaktık da. Koyunun göğsünde bir problem vardı. Yani bir göğsünden yani süt çıkmıyordu. O hayvanı biz değerlendirdik. Kuzusunu da satmıştık. Onda bir koçluk vermiştik bir abimize. Murat Ayan diye bir abimize, ona vermiştik onun kuzusunu. Şimdi o daha koçunu almadı. Hani biz görmedik. Görüp de zaten vermeyiz. Daha görmediğimiz için onu sattık. Zaten gelmemiştir de umarım. Şimdi koyunu fiyatını soran olursa koyunu 1,5 milyara verdik. Sonra öbür kuzuları da 1600, pardon 1600 lira olması lazım tanesi. Toplamda bir koyun iki tane kurbanlık, yani bunların üçü de kurbanlık da bir tanesi koyun, iki tanesi erkek toklu. O üçünü 4650 liraya verdik. Üçünü sadece. Onlar da tabii koyun içinde. Onları ayırmadık. İçerideki kurbanlıklar gibi ayırmadık. Çünkü ayırdığımız zaman o içeridekiler, hani bunlar şimdi buraya alıştı yani dışarıya. İçeride arpa dokunabilir. Bir hafta kaldı zaten, şurada bir şey kalmadı. Şimdi koyunu zaten, koyunu normalde ayırmamız gerekti. Biraz hayvan biraz da zayıf. Kuzusu varken çok zayıflamıştı. Koyun da zaten şu. Arkamda gözüküyor mu bilmiyorum ama şuradaki hayvan. Şu. Şu parmağımın ucundaki hayvan. Onu sattık. O hayvan yani problemliydi göğsü dediğim gibi. Yani damızlık oluyor da nasıl oluyor? Hayvan ikiz kuzularsa çok sıkıntı. Bir göğsü sağlam, öbür göğsü sakat olduğunda kuzularını çok zor doyurur.
O yüzden biz de onları, yani öyle hayvanları değerlendiriyoruz. Zaten bir tane daha var. Öyle aynı göğsü kötü olan bir tane mi iki tane mi? Onlar da zamanla değerlendireceğiz. Aslında onu da verecektik bu sefer de o hayvan ikiye kuzladı. Geçenki videodan belki görenler olmuştur. Küçük kuzu vardı bir tane, en küçük ikinci doğum demiştim. O hayvanın işte o hayvanın annesinde de var öyle bir problem. Sonra şu arkamda gördüğünüz koyunda var. Şu koyunda göğüs problemi. Onlar öyle gidecek sırayla yavaş yavaş. Artık bakalım. Sırayla onlar da tabii hepsini bir anda satılmaz. Çandar. Köpek de burada yatıyor. İşte dediğim gibi onlar öyle sırayla satılacak. İçerideki kurbanlıkları sürünün içine neden katmıyoruz onu da söyleyeyim. Onlar hayvanlara rahatsızlık veriyor. Şimdi koçu rahatsız ediyorlar. Gerek yok o yüzden. Yani hayvanlar rahatsız etmesini istemeyiz. Ama rahatsız etmeseler tabii ki de onları da ayırmayacaktık. Bir nedenimiz de o. Bunları niye ayırmıyoruz? Dediğim gibi hem bir hafta kaldı. Yani yem dokunabilir. Gerek yok. Bir haftadan bir şey olmaz. Hem de bunlar hayvan rahatsız etmiyor. Eğer bunlar da etseydi hemen bunları da ayırırdık. Mesela satılan kuzuların biri şu. Şöyle gelince görükür mü? Şöyle geçiyor. Net görükmüyor da. Sonra şurada gördüğünüz bir tane siyah kuzu var. Kara kuzu. Bakın şurada. Şu var ya. O satıldı. Sonra şu satıldı. Arkamda gördüğünüz şu. Şu kuzu. Onlar satıldı. Kurbanlık satıldı onlar dediğim gibi. Aylarını tamamladılar. Aslında o siyah olanı şimdilik satmayacaktık. Onu damızlık ayıracaktık. Koçluk ayıracaktık. Kurbanlık zaten olmuyormuş da eğer ki olsaydı şu an o hayvanın boynuzu kırılmıştı. Farklı bir alaca bir kuzu var. O hayvan eğer kurban olsaydı onu verecektik. Ama işte bir neden daha var. Boynuzu kırıldı, kendi kırdı. Artık nasıl yaptı bilmiyorum. Nereye taktı, ne yaptı. Dediğim gibi o hasta hayvan da şurada. Böyle bazen böyle arada bir ota bakıyor. Şuradaki hasta hayvan. Biraz daha düzelir gibi yapıyor. Dün akşam üzeri koyun dün akşam mıydı? Öyle olması lazım, evet. Hayvan çok güzel yaylım, yani yaylımda aşırı güzel yayıldı akşam üzeri. Son gitmeme yarım saat kala. Hayvan öyle güzel yayıldı ki öbürlerinden daha iyi yayıldı.
Şimdi bugün bir tane de kuzu kırptık. Şu arkamda görünen var ya, sipsiyah. Karnının orada beyazlık var. O hayvanı kırptık. Normalde o böyle kahverengi rengiydi. Açık kahverengi. Şimdi de sipsiyah oldu. Alman karabaşlarının o da aynı bizim koçtan. O dişi, o da damızlık olacak. Mesela şurada da var bir tane bizim koçumuz var. Aslında burada iki tane var. Şunlar. Şu göstereceğim hayvan da annesi Sulfok. Şu var ya, bu hayvanımız annesi Sulfok. Annesi gibi, annesi de koyunun önünden gidiyor. Bu da artık öğreniyor yavaş yavaş. Mazlum bir hayvan. Böyle arada bir deli olsa da ama bakın bu da işte Dorper'in, yani bizim koçun annesi Sulfok. Bu da zaten bayağı bir babaya benzemiş. Bu var. Sonra arkamızda bir tane daha var. Şöyle görükür mü acaba? Şu var ya, kuyruğun orada siyahlık var. Şu. Şu hayvanımız. O da bizim koçtan aldı yine koçunu. Tabii yani o hayvanın koçunu da almadı. Yani o bizim koçun kuzusu ama o da yakındır ya, zaten alır. Dediğim gibi aslında bizim geçenki videoda bahsetmiştim bir tane koluk diye. O hayvanı da büyük ihtimal satacağız. Yani tabii şimdi değil, biraz ilerleyen zamanlarda. Çünkü o sürüye fazla uyum sağlayamıyor. Ayrı yaylıyor. İşte böyle hava sıcak olursa, yani şu anki gibi, onlar kendi kendine sıcak sanıyor da aslında hava öyle sıcak değil. Hava çok güzel. Hayvan böyle yani hiç sürüye ayak uyduramıyor. Biz onu ilerleyen zamanlarda onu da vereceğiz. Bakalım. Dediğim gibi hani hayvanların durumu bu şekilde, hala sıcak sanıyorlar. Tabii sıcak değil, hava çok güzel de. Şu arkadakiler mesela artık dağıldı, yaylıyor. Onlar artık anladı. <laughs> Biraz da acıktılar. Saat de geç oldu biraz. Şu an saat 7, 7.30 civarı akşam. Onlar artık gelmeye başladı. Dediğim gibi bu mevkinin adı da burada Amasya Suluova Kerimoğlu Köyü. Yani biz Kerimoğlu Köyü'nde yapıyoruz bu hayvancılığı küçükbaşı. Amasya Suluova Kerimoğlu Köyü dediğim gibi. Biz orada yapıyoruz, yani burada yapıyoruz hayvancılığı. Mesela şurada var bir tane arkamızda kısa boynuzlu bir hayvan. Şuradaki.
Şu var ya, o hayvan da satılacak, öyle yaşlı hayvanlar da var. Yaşlılardan da satılacaklar var. İşte sonra genç olup böyle dediğim gibi göğsü kötü, kötü olan hayvanlar da var. Onlar da satılacak. Şu anda erkek kuzu hiç elimizde kalmadı. Ha, sürünün içinde var mı? Var bir 5-6 tane ama hepsi satıldı. 15 Temmuz'da babamın arkadaşları kesip yiyecekler bir tane. Geçen biraz önce demiştim ya 3 tane sattık diye. Biri kuzunun biri bu. Şu giden siyah. O da o erkek. Sonra bir tanesi var. O da kurbanlık gitti. Ayrı birine verdik onu. O da babam bir arkadaş iş yerinden. Onları hep dağıttık. Hiç erkek kuzu hiç kalmadı. Dişilerden zaten satış yok. Yani biri gelip de ben kuzu alacağım dese yok diyeceğiz mecbur. Kalmadı çünkü satıldı hep. Adak oldu, akika olan oldu, etlik isteyen oluyor. Yani bugünkü satılan kuzuların da kiloları dediğim gibi 6 aylık olmaları lazım. Aynen 6'şer aylık yanlış hatırlamıyorsam ikisi de kuzuların. Birinin üzerinde 25 kilo et var. O siyah olan var ya, o siyah olanın üzerinde de 22-23 kilo et var. Çünkü hayvan belli ediyor. Böyle zaten bugün kantara da koyduk. O turuncu ya pardon kahverengi renkli olan vardı ya bir tane. O hayvanı o hayvanda sattık. O 50 kilo geldi canlı. Öbürü de 48, yani 48,5 mu öyle bir şey olması lazım. Yanlış bilgi vermek istemiyorum. Koyunu dartamadık. Çünkü koyunun geleceği belli. 25-27 kilo aralarında anca gelir eti. Bu konuştuklarım eti yani hayvanlar o koyunda da canlı 50, 55, 60 kilodur o koyun. Yani 50-55 kilo ancadır, 60 yoktur da. Gördüğünüz gibi hayvanlar yayılmaya devam ediyor. Tabi buna da yayılmak denmez de. Yine de bakıyorlar. Karnları da sabahtan dediğim gibi tok. Ondan fazla yayılmak istemiyorlar. Yani biraz aç olsa bunlar yani buraları kazırlar. Ama dediğim gibi şu kölüğün kuzuları, yani kölük hayvana dorfere saldığınızda şu çıkıyor. Bir dakika. Kızım bak buraya. Buraya bak buraya. Gel. Şu. Bu dediğim gibi bizim koçun kuzusu. Yani öyle kuzular çıkıyor. Kölükten biz öyle elde ettik. İşte Bafra koyunlarından çok güzel kuzu elde ettik. Sulkok'tan çok güzel kuzu elde ettik. Bakalım inşallah yapabiliriz bu hayvancılığı. 1,5 sene oldu bizim başlayalı. Dediğim gibi Şubat'ın 7'sinde, yani hemen hemen 1,5 sene oldu. Dediğim gibi yani böyle bizim de işimiz bu. Takip etmeyi, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, kanala abone Abone olmayı unutmayın. Size iyi günler dilerim. Görüşürüz. Bay bay.